Matematikte çarpma işlemi temel aritmetik işlemlerden biridir. Sayılarda çarpma, çarpılan sayının çarpan sayı kadar adetinin toplamının alınması işlemidir. bir ile çarpma. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. bir kere dört, dört. bir kere beş, beş. bir kere altı, altı. bir kere yedi, yedi. bir kere sekiz, sekiz. bir kere dokuz, dokuz. bir kere on, on. iki ile çarpma. iki kere bir, iki. iki kere iki, dört. iki kere üç, altı. iki kere dört, sekiz. iki kere beş, on. iki kere altı, on iki. iki kere yedi, on dört. iki kere sekiz, on altı. iki kere dokuz, on sekiz. iki kere on, yirmi. üç ile çarpma. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. dört ile çarpma. dört kere bir, dört. dört kere iki, sekiz. dört kere üç, on iki. dört kere dört, on altı. dört kere beş, yirmi. dört kere altı, yirmi dört. dört kere yedi, yirmi sekiz. dört kere sekiz, otuz iki. dört kere dokuz, otuz altı. dört kere on, kırk. beş ile çarpma. beş kere bir, beş. beş kere iki, on. beş kere üç, on beş. beş kere dört, yirmi. beş kere beş, yirmi beş. beş kere altı, otuz. beş kere yedi, otuz beş. beş kere sekiz, kırk. beş kere dokuz, kırk beş. beş kere on, elli. altı ile çarpma. altı kere bir, altı. altı kere iki, on iki. altı kere üç, on sekiz. altı kere dört, yirmi dört. altı kere beş, otuz. altı kere altı, otuz altı. altı kere yedi, kırk iki. altı kere sekiz, kırk sekiz. altı kere dokuz, elli dört. altı kere on, altmış.
yedi ile çarpma. yedi kere bir yedi. yedi kere iki on dört. yedi kere üç yirmi bir. yedi kere dört yirmi sekiz. yedi kere beş otuz beş. yedi kere altı kırk iki. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere dokuz altmış üç. yedi kere on yetmiş. sekiz ile çarpma. sekiz kere bir sekiz. sekiz kere iki on altı. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere beş kırk. sekiz kere altı kırk sekiz. sekiz kere yedi elli altı. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere dokuz yetmiş iki. sekiz kere on seksen. dokuz ile çarpma. dokuz kere bir dokuz. dokuz kere iki on sekiz. dokuz kere üç yirmi yedi. dokuz kere dört otuz altı. dokuz kere beş kırk beş. dokuz kere altı elli dört. dokuz kere yedi altmış üç. dokuz kere sekiz yetmiş iki. dokuz kere dokuz seksen bir. dokuz kere on doksan. on ile çarpma. on kere bir on. on kere iki yirmi. on kere üç otuz. on kere dört kırk. on kere beş elli. on kere altı altmış. on kere yedi yetmiş. on kere sekiz seksen. on kere dokuz doksan. on kere on yüz. Değil. Kanalımıza hala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.